En şu anda somut transfer hamlesinin Mensah üzerinde olduğunu ifade edebilirim. Orta sahada çünkü o iskeleti oluşturabilecek bir isme ihtiyaç duyuyor teknik heyet ve şu anda da bu Mensah gibi gözüküyor. Daha önce bonservis yoluyla Mensah'ı transfer etmek için bir nabız yoklamıştı Galatasaray ama Kayserispor ve Atletico Madrid arasındaki anlaşma biraz şartları zorlamıştı. Bu kez kiralık formülüyle Galatasaray pazarlığa oturdu, masaya oturdu. Yıllık 1.3 milyon avro teklif etti Kayserispor'a kiralama bedeli olarak ve bir satın alma opsiyonu da bu teklifin içinde yer alıyor. O da 3.8 milyon avroluk bir satın alma opsiyonunu da bu sözleşmeye koydu. Bununla beraber kiralık transferinde bir oyuncu da teklif etti Galatasaray. Emre Taşdemir ya da Kayserispor'un seçeceği herhangi bir oyuncu da bu sözleşmeye dahil olacak. Önümüzdeki hafta içerisinde, yani 12 Ağustos'ta Galatasaray antrenmanlarına başlıyor. 12 Ağustos'tan sonraki bu süreçte artık Bernard Mensah transferinde olumlu ya da olumsuz bir şekilde sonuç alınmış olacak. Olumsuz olursa yeni alternatiflere yönelecek Galatasaray. Bunun dışında Babel için teklifi bekliyor Galatasaray. Masaya oturacak. Babel giderse sol kanada bir alternatif yabancı hücum oyuncusunun da gelebileceğini söyleyebiliriz Sarı Kırmızılılar adına. Bunun dışında stoper ve kaleci transferlerini de bekliyoruz ama bunlar tabii ki 12 Ağustos'tan sonra biraz daha hani şu an elzem olmayan pozisyonlar olduğu için biraz daha araştırıldıktan sonra yapılacak hamleler gibi gözüküyor. Yönetimle yaptığımız görüşmelerde de anlaşma sağlanan oyuncularda bir sıkıntı olmadığı ve hafta başında hepsinin transferinin açıklanacağını bir kez daha ifade edelim Ersin Düzen.
Yani Galatasaray'da asıl hareketlilik herhalde yarından sonra başlayacak diyorsun, değil mi?
Evet, yani
Omar da bunların içerisinde mi peki?
evet, Omar El Abdullahi de bunların içerisinde.
Onun dışında yani bu hafta Mensah'la ilgili şimdi Beşiktaş'ın da girişiminin olduğunu da biliyoruz sevgili Erman. Mensah'la ilgili işin maddi noktasını bir daha izleyicilerimize aktarabilir misin lütfen?
Şöyle söyleyeyim Ersin Düzen. Kayserispor yönetimiyle de yaptığımız görüşmede, yani onların da bize söylediği Bernard Mensah'ı şu anda Türkiye'de hiçbir takım bonservisiyle satın alamaz. Yani Mensah gidecekse kiralık olarak bir takıma gidecek noktasında Bir yaklaşımları var. Şöyle söyleyelim, Kayserispor'un Atletico Madrid'le Mensah için yaptığı anlaşmada yaklaşık 3.8 milyon avro bonservis bedeli ki bu henüz ödenmedi. Bunun dışında da bir sonraki satışından %40'lık bir pay ibaresi yer alıyor. Yani bu da toplam neredeyse 5.3 milyon avroluk bir rakamı temsil ediyor. Kayserispor'da eğer ki bonservisiyle alacaksanız bize bu parayı verin, biz de Atletico Madrid'e olan borcumuzu kapatalım diyor. Ama tabii ki Türkiye'de şu anda ki ekonomik süreçte kulüplerin yaşadığı bu mali süreçte hani bunu ha deyince karşılayabilecek bir nakit akışı olmadığı için Beşiktaş'ın da yani Başakşehir kısmını çok bilmiyorum açıkçası ama Galatasaray'ın Mensah'ı kiralık olarak kadrosuna katmak istediğini söyleyelim. Galatasaray'ın teklifini bir kez daha ileteyim. Bir yıllık kiralık ücreti olarak Kayserispor'a önerilen rakam 1.3 milyon avro. Satın alma opsiyonundaki rakam ise 3.8 milyon avro. Mensah'a da yıllık 1.1 milyon avroyu teklif etti Galatasaray ve Kayserispor yönetiminden bu teklifin ardından cevap bekliyor.
Hocam, Mensah'la ilgili sizde bir bilgi var mı?
Evet Emre, şunu ilave edeyim. Emre'nin verdiği, Erman'ın verdiği rakamlar birebir ben de duyumlarım aynı.
Erman'ın.
Bir de Erman'cığım yıllık, hani tabii Kayserispor'un bir 5.3 milyon euro bonuslarla beraber bir borcu var Atletico Madrid. Yani bunu bir şekilde kapatmak durumunda. Ve bununla birlikte Galatasaray 1.300 yıllık 3.800 satın alma opsiyonu ve artı Emre Taşdemir artı Kayserispor'un isteyeceği bir oyuncuyu da takasta vermeyi önerdi. Yani 1 milyar 1.1'de tabii futbolcunun da yıllık ödemesi var.
Evet. İki oyuncu.
Galatasaray bayağı Mensah konusunda bir yol kat etti bu konuda. Tekrar ediyorum.
Beşiktaş'ın önüne mi geçti o zaman?
Yani her gün gidiyor.
Öyle diyebilir miyiz?
Bir de şimdi Ersin, aslında biraz beyin jimnastiği yaparsak Kayserispor bir taraftan sırtındaki bu borç yükünden kurtulmaya çalışıyor. Galatasaray'da bunu cazip ve tercih edilmesi, yani diğer kulüplerin de isteğiyle beraber tercih edilmek için de Emre Taşdemir, ki biliyorsunuz geçen yılda sevgili Erman'cığım orada kiralıktı Emre Taşdemir.
Evet. Kayserispor'da forma.
Artı Kayserispor'un isteyeceği bir oyuncu.
Evet.
İsteyeceği bir oyuncuyu da <clears throat> vermek kaydıyla transferi gerçekleştirmek istiyor. Erman'cığım, senin de söylediğin gibi herhalde birkaç gün içinde bu transferin müsbet veya menfi olarak neticelenmesi gerekiyor zaten.
Tabii yani bu hafta içerisinde bitecek gibi gözüküyor. Şunu da aslında ifade etmekte.
Jimmy Durmaz da aynı şekilde. Şimdi Memduh Borazan yazıyor, Kayseri'deki muhabir arkadaşımız. Jimmy Durmaz ve Emre Taşdemir kiralık olarak düşünülüyor.
Evet.
1.3 milyon euro kiralık parası ve o gelecek para da Atletico Madrid'e verilecek.
Hı hı. Satın alma opsiyonunu kullanırsa da o borç önümüzdeki yıl Sıfırlanacak.
Evet, evet.
Böylece Kayserispor hem borç yükünden hem de iki tane kendisine lazım olan oyuncuyu da kadrosunda bu sezonda mücadele verecek zaten.
Yani o da Galatasaray'a çok daha yakın olduğunu yazmış şimdi.
Evet.
Kayseri'den yazıyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz Memduh'a. Aynı zamanda yarın saat 11'de kulüp tesislerinde de Bayram Bektaş'la sözleşme imzalanacak.
Evet. Resmiyete dökülecek iş.
Resmiyete dökülecek. İmza töreni gerçekleşecekmiş. O bilgiyi de bize aktarmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Yani hem Kayseri'den gelen bilgi, hem Erman'dan gelen bilgi, hem Alp Hoca'dan gelen bilgi doğrultusunda düne kadar aslında Beşiktaş sanki biraz daha bu konuda Galatasaray'ın önündeydi gibi ama bugünkü gelişmeler hafta sonu işi hafta başına doğru biraz daha farklı bir hale dönüştürdü.
Bir öne geçmişti.
Şu an için Galatasaray bu transferde biraz daha öne geçti diyebiliriz aslında. Erman, onun dışında bize aktarmak istediğin herhangi bir bilgi var mı?
Yani şu an için az önce de ifade ettim, en somut gelişme Mensah üzerinde Galatasaray'da ama Babel'in gidişi eğer ki olumlu sonuçlanırsa Galatasaray adına, yani bir bonservis.
Hoca düşünmüyor değil mi Babel'i? Yani bir daha böyle bir herhangi bir şekilde kadroya dahil edip ya bir acaba Babel'den faydalanabilir miyiz gibi bir düşüncesi var mı?
Yani aslında bir ilk etapta hani öyle bir düşünce vardı. Yani bir kampa gelsin, bir bakalım. Hani en azından bir şans verelim, parlatmaya çalışalım. Yani hani satmak için evet ama hani bir kampta görelim, yani hiç şey yapmadan da olmaz gibi bir düşünce vardı ama şu aşamada hani hazır Fulham'da Babel üzerinde bir markaj oluşturmuşken 2 yıl daha kontratı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Az da maaş almıyor yani. O da iki küsür bandında maaş alan bir oyuncu olduğu için hani Fulham'ın da bu yakınlaşması varken Babel üzerinde Galatasaray yönetimi açıkçası hani bu pazarlığı yapıp kulübün de menfaati için uygun bir bonservis bedeliyle bu transferi bitirmek istiyor.
Evet.
Onyekuru ismi bir daha gündeme gelir mi sence?
Menajerine de bir görüşmem oldu. Böyle bir talebin olmadığını ifade etti. Onyekuru için sevgili Yasin Dallı da hani bilmiyorum ilave yapabilir. Başakşehir'le bir flörtleşmesi olduğunu söyleyebilirim. En azından benim aldığım bilgi bu doğrultuda. Ama yıllık ücret konusunda hani bir pazarlık bir şey olabilir mi? Çünkü Başakşehir de Elia ile yollarını ayırdı. Sol kanatta bir arayış olduğunu düşünüyorum. Onyekuru'nun ismi orasıyla daha çok geçiyor. Başakşehir'e daha çok anılıyor ligin şampiyonuyla. Galatasaray adına da ben sordum. Yani öyle bir talebin olmadığını iletti Onyekuru'nun menajeri.
Evet. Bir de bir başka ismin sormak istiyorum ben sana. Yani bana gelen bir isim, acaba sen de bu konuda hiç bir duyumun oldu mu diye. Umut Meraş. Biliyorsun Bursaspor'dan Le Havre takımına gitmişti, transfer olmuştu. Aldığım bilgiler Galatasaray için de Galatasaray'ın da gündemin olan bir isim. Var mı sende böyle bir bilgi?
Le Havre'a gitmeden önce aslında bitti gözüyle bakılan bir transferdi Umut Meraş Galatasaray transferi ama sonrasında bu transfer gerçekleşmedi.
Evet.
Ben de şu an açıkçası hani bu bilgiyi sizden duydum. Ben de bu bilginin üstüne gidip yönetimden de bu transferle ilgili listede var mı yok mu daha sağlıklı bir şekilde ifade edebilirim.
Peki, teşekkür ediyoruz Erman.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Hocam sizde var mı herhangi bir şekilde Umut'la ilgili olarak bir bilgi?
Evet, Umut'la ilgili benim de bir duydum ama tabii ki hani birçok isimler gündeme geliyor ama bunlar eleniyor.
Siz de duydunuz.
Bir şekilde ya oyuncuyla anlaşılıyor, kulüple anlaşılamıyor, ya kulüple anlaşılıyor, ya oyuncuyla anlaşılmıyor. 1.3 milyon euro alıyor biliyorsun yıllık Le Havre'den. Emre'nin de söylediği gibi, Erman'ın da söylediği gibi yani geçen sezon hani bitti bitecek gözüyle bakılan bir transferdi. Sonra bir anda bir yurt dışı gelişti. Milli takımdaki Ersin performansı da oynadığı, süre aldığı karşılaşmalarda göz ardı edilecek bir performans değildi açıkçası. Olma ihtimali var mı? Görüşmeler bunu belli edecek. Tabii ki
Ertuğrul da oraya gitmişti bildiğiniz gibi. İkisi de Bursaspor'dan oraya transfer olmuştu.
evet. Bir de ısrarla Erman'ın söylediği gibi kanat tabii ki oyuncusu bakıyor Galatasaray. Bir isim geldi bana Polonya Ligi'nden, Poznan takımından Kamil Jóźwiak. Onun bir nasıl diyelim görüşmeler yapıldığı, oyuncunun yani maliyetinin 3-3,5 milyon euro bandında olduğu ama Galatasaray'ın bunun sadece 2 milyonluk kısmını hani teklif ettiği. Olur olmaz bilemiyorum ama bu oyuncuyla da bir ilgilenildiği söyleniyor açıkçası. Çünkü kanat oyuncusu
İsmi, takımı bir daha verelim isterseniz hocam.
Kamil Jóźwiak Poznan, Polonya Ligi'nde Poznan takımında oynuyor. 22 yaşında bir oyuncu, sol kanatta oynuyor. Her iki kanatta da oynatabiliyorsunuz. Orta sahanın solunda görev yapabiliyor. Bu oyuncuyla da Galatasaray'ın bir ilgisi olduğu, en azından listesinde olduğunun duyumlarını aldık.
22 yaşında 22 yaşındaki Lech Poznan'dan aynı zamanda yetişme ve orada da forma giyen bir futbolcu.
Gelişme olursa bilgileri veririz.
Hocamın şimdi vermiş olduğu ki daha önceden de yanılmıyorsam zaman zaman sanırım bizim kulüplerimizin için ismi de geçmişti.
Menajerlerin işte ne diyeyim portföyünde olan bu isimler ülkemizde futbol oynamalarını biraz da tabii menajerler için de cazip oluyor ya. Artık bundan sonra cazibemizi ne kadar yitirdik onu da bilemiyorum Ersin ama mutlaka yitirmişizdir menajerler gözünde. Ama dünya futbolu zaten kayıplarda. Menajerler dünyada kayıplar yaşıyorlar. Onun için de yine belki de cazip geliyoruz. Ama bu oyuncuyu senin de söylediğin gibi Belki farklı kulüplere de önermiş olabilir menajeri.
2019-2020 sezonu itibariyle 39 resmi maç, ilk 11'de çıktığı maç sayısı 37, 9 gol atıp 2 asistlik bir performansı var. Ligde 6 gol, Şampiyonluk Ligi'nde 2 gol daha atmış. Çeyrek final Kupa, Polonya Kupası'nda da yine aynı şekilde çeyrek final mücadelesinde bir gol atmış. Ve Galatasaray ile ilgili olarak da hocamın vermiş olduğu bu isim, bakalım.
Biraz tabii Galatasaray'ın bir de Fatih Hoca'nın bu kanat oyuncularından istediklerini biliyoruz hepimiz.
Evet.
Yani
Ya o seviye, ya işte Onyekuru tipi oyuncu.
seviyor. Tebrik ederim.
Evet.
Tebrik. İçe kat edebilen, adam eksiltip asist yapma özelliği. İçe kat etmediği zaman atakları dip çizgiden sonlandırırken asist hüviyetinde sonlandıran bu yeteneğe sahip bir oyuncu. Onun için cazip gelebilir. Yoksa ben şu anda dile getirirken Galatasaray'ın önerdiği 2 milyon euro bile şu anda öyle bir banttayız ki bu bile fazla gelebiliyor açıkçası Ersin. 2 milyon euro. O bantlara bile ulaşmamız çok zor. Yani Balotelli bile 1 milyondan kapıyı açtık sen dedim biliyorsun. O bantlarda gidiyor dedik.
Evet.
Yani.
Yani Brescia'da bir sezon için almış olduğu para 1 milyon euroydu. Bonuslarıyla beraber, ama o bonuslar devreye girmedi. Çünkü 15 golün üstüne çıkması gerekiyordu. Brescia'nın ligde kalması gerekiyordu ki lig bitmeden zaten aslında takımla olan temasını kesmişti Brescia kulübünün başkanı. Bu bakımdan yıllık 1 milyon euro gibi bir maliyeti oldu ama Balotelli konusuyla ilgili gelişmeler nedir? Onu Beşiktaş cephesinde alacağız ama buyurun, bir gelişme daha mı var?
Ersin'cim senin bugün benden çok çok daha zorlanarak yayın yaptığını biliyorum ama profesyonelliğini de çok iyi bildiğim için bir son dakika haberi var. Bugünkü kaybımızla ilgili Beşiktaş'ın gecesinde yapılan bir son dakika haberi var. Sevgili Fırat Günayer paylaşmış. Gecenin en güzel bağışı, evet Ersin'cim, istersen sen bir dile getirirsen, Fırat paylaşmış.
Eğitimle ilgili olarak diyorsunuz değil mi? Evet. Beşiktaş Kabataş Vakfı Başkanı Sayın Anıl Cansızoğlu, değerli izleyiciler, vefat eden Emre Gönlüşen'in çocuklarının liseye kadar olan eğitim masraflarını karşılayacağını açıklamış.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bugün hatta belki açıklama yeni gelmiş olabilir ama ilk vefat ettikten sonra Emre, daha sonrasını söyledim.
Sen yayın öncesi böyle bir söylenmiştin bana ama
Evet, evet. Resmi, yani onlar açıklamadan ben bu bilgiyi vermek istemiyordum açıkçası.
doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Çünkü hemen akabinde zaten bununla ilgili olarak çalışmaya başlamışlardı. Bu gece yardım gecesi var Beşiktaş'ın aynı zamanda.
Çok teşekkür ederiz.
Başkan Vekili de bildiğim kadarıyla Sayın Ahmet Nur Çebi zaten Kabataş Vakfı Başkanı Sayın Anıl Cansızoğlu bu açıklamayı yapmış. Böylesine bir güzelliğe imza attıklarından dolayı Beşiktaş'a ve Kabataş Vakfı'na buradan bizler de teşekkürlerimizi iletelim. Çocuklarına, iki kızı var.
Çok sağ olsunlar.
Allah bağışlasın, Allah onlara uzun ömürler versin.
Onlar hepimize emanet bundan sonra.
Liseye kadar olan eğitim masraflarını karşılayacaklarını açıklamışlar değerli izleyiciler.
Galatasaray ile ilgili olarak hocam başka herhangi bir şekilde eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Şu anda yok. Son dakika gelişmeler olursa ki senden başladığımızdan beri programa hep özür diliyoruz. Hani telefonlarımıza çok sık bakıyoruz ama gelişmeler oluyor zaten.
Doğru, zaman zaman zaten evet, eğer bir gelişme olduğunda ya da herhangi bir şekilde bir bilgi geldiğinde zaten belki ilk blok blok gidiyoruz takımları değerlendirirken ama sonra tekrar geri dönüşleri de devam ediyoruz.
Veririz onları da.
Muslera'nın bir açıklaması varmış. Uruguay'da radyoyu mu dediniz arkadaşlar? Evet, yazmışlar zaten, teşekkür ediyorum. Uruguay'a elbette zamanı geldiğinde döneceğim. Fakat Galatasaray'da en azından birkaç yıl daha kalmam garanti diyebilirim. Türkiye'de kendimi bir yabancı gibi hissetmedim. Başka bir ülkeden gelen biriyim evet ama bana bu ülkenin bir parçası, vatandaşı gibi hissettiriyorlar demiş. Bu ülkede ve bu kulüpte olduğum için gururluyum. Ne zaman sözleşme yenileme zamanım gelse Galatasaray'da kalmak konusunda şüphe yaşamadım. Kulübüm beni asla satmayı düşünmedi. Yaptığım çalışmalar ve emeklerim takdir edildiği için gurur duyuyorum demiş Muslera. Sakatlığımı çok daha kötü bekliyordum. Açıkçası biraz şaşırdım. 3 hafta sonunda koltuk değneklerini bıraktım. Alçı olmadı, sadece bandajlar vardı. 3 hafta içinde her yere normal bir şekilde yürüyerek gitmeye başladım. Claudio Taffarel'le Galatasaray'da çalıştım. Kariyerime olumlu etkileri oldu. Şu an sadece Brezilya milli takımını çalıştırıyor. Taffarel Galatasaray'ın bir efsanesi çünkü Türkiye'ye 2 Avrupa Kupası getiren tek takımın önemli bir üyesiydi. Onu hep dikkatle dinledim. Bu kadar mı arkadaşlar?
Yani gerçek bir profesyonel.
Evet.
Yani gerçekten
Hocam yorumlarken açıklamaları bir daha ekrana verebilirsiniz arkadaşlar.
tabii gerçekten bir profesyonel ama zaman her şeyin ilacıdır, göstergesidir. Ben o 2 yıl, en az 2 yıl demiş ya, onun çok daha uzayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hem kaleci olarak performans yapacak hem de Galatasaray'dan bir Taffarel gibi görev almaya devam edeceğini düşünüyorum. Farklı bir
Sahalara ne zaman dönebilir hocam?
Ben şunu söyleyeyim, yani ben Kasım ayı gibi öngörülüyordu ama ben çok fazla Kasım ayına kalacağını düşünmüyorum. Hem kendisinin gayreti hem de tabii ki sağlık ekibini de kutlamak gerekiyor. Çok başarılı bir ameliyat geçirdi. O nedenle de çok daha çabuk döneceğini düşünüyorum. Zaten hani Galatasaray'ın kaleci konusundaki tereddütleri de bu yönde Ersin, biliyorsun, hani alalım almayalım ama biz seninle dün de konuştuk, izleyicilerimize de paylaştık. Fatih konusundaki ısrarının devam ettiğini tekrar söyleyelim. Kulübüyle olan problemini çözülmeye çalışıyor. Ama Rizespor'dan Gökhan'ın da isminin geçtiği söyleniyor. Ama ben Fatih konusunda mutlaka bir çözüm olduğu anda Fatih'in tercih edileceğini düşünüyorum.
Okan'ın rekabet edebileceği, Okan'la devam edecekler öyle görünüyor değil mi? O konuda herhangi bir şey yok.
Tabii. O konuda hiçbir şey yok.
Peki. Ama yerine bir kaleci daha almayı düşünüyor şu anda.
Mutlaka, mutlaka. Çünkü Şimdi Allah korusun.
Bir de Avrupa durumu da çıktı biliyorsunuz, Galatasaray'ın ön elemeden Avrupa'ya gidecek.
Tabii. Tabii bravo. Yani Ekim ayında üst üste maçlar oynayacaklar. Eylül sonu ve Ekim ayında üst üste maçlar oynayacaklar. Umarım ve dilerim ki gruplara kalır. O zaman Muslera'ya çok daha fazla ihtiyacı olacak.
Evet, Galatasaray'ın bu hafta resmi olarak açıklamasını beklediğimiz Omar değerli izleyiciler. Onunla ilgili bir bant hazırlamış arkadaşlarımız. Hemen ekrana getirelim.
De baktığımız zaman bu senin son maçın verilenin 90 kez topla buluşmuş. Maçın en iyisi olmuş, en iyi ismi olmuş. %74'lük bir pas isabet ortalamasına da sahip olmuş. Bu oyuncunun zaten hakkında dün konuşmuştuk, bir hayli dile getirmiştik. Bantın üstüne şunu ilave etmek istiyorum Galatasaray'ın transferi için Omar'la ilgili.
Omar'la ilgili.
Atletik özelliği çok yüksek. Ön bölgeye desteği fazlasıyla veriyor. Atakları iyi sonlandırıyor. Orta isabeti yüzdesi çok yüksek ve Fatih Hoca'nın biliyorsun akan oyun içinde Ersin çok sistem değiştirdiğini, rakibe göre değişiklikler yaptığını biliyoruz. Bu Omar transferiyle dün de seninle sohbetimizde paylaşmıştık. Fatih Hoca'nın üçlü oynama stoper transferlerinin neticesi Fatih Hoca'yı ligin belki birçok bölümünde, belki ne diyelim bazı rakiplerine göre üçlü oynamaya itebilir. Bu üçlü oynamada çünkü Omar en önemli silahlarımızdan biri olabilir. Dörtlü oynarsa da önünde anlaşabileceği bir kanat oyuncusunun, ona koridor açacak bir kanat oyuncusuyla rakip takımlara bir hayli sıkıntı yaşatabilecek bir oyuncu. Savunma kısmında, işin savunma kısmında Ersin hamleyle zamanlamada bazen sıkıntı yaşıyor ama o atletikliği sayesinde hani biz futbol oynarken böyle lanet okurduk yani yeter yapışkan gibi oyuncular oluyor. Dönüyor geliyor çalımı yiyor, bir daha sizin önünüze geliyor. Sıkıntı veriyor yani. Üzen bir bek. O vazgeçmeyen bir bek tarzında.
Vazgeçmeyen.
Ben Galatasaray'a ülke futboluna da bir katkısı olacağını düşünüyorum seyir zevki açısından.
Benim de duyduğum kadarıyla oynadığı kulüpte Olympiakos'ta özellikle aidiyet duygusu ön plana çıkan, takımın kaptanlığını yapmış olan bir isimden de bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Öyle görünüyor ki Galatasaray bu transferi resmiyete döktüğü takdirde önümüzdeki sezon formayı giyecek ve Galatasaray'ın belki de ilk transferlerinden birisi olacak. Galatasaray bölümünü Falcao bugün sosyal medyadan yine bir paylaşım yapmış. Arkadaşlarımız onu da hazırladılar. Hocam Falcao
Çalışmaya devam.
çalışmaya devam ediyor. Öyle görünüyor ki
Biraz kilo da vermiş.
bu sezon isminden artık gerçekten o eski bildiğimiz Falcao gibi bahsettirecek gibi bir hazırlık içerisinde.
Evet. Sezona hem tatil yapıyor hem hazırlanıyor. Fatih Hoca ile bir görüşmesi gündeme düşmüştü bir hafta öncesinden.
O da farkında Ersin, isminiz ne olursa olsun, ne kadar background'unuz yani parıltılı olursa olsun, bir takıma gittiğinizde futbolcuysanız Ersin, kendinizi kabul ettirmeye çalışırsınız. Bu dünya starı olsanız da bu böyledir. Tabii ki işinizde gerçek bir profesyonelseniz. Ben Falcao'nun böyle bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve geçen seneyi ne kadar maliyet artı performans olarak geride tamamladığını mutlaka farkında. Sakatlıklar yaşadı, formsuz dönemleri oldu. Onun için bu sezon belki sezon başı kampıyla birlikte farklı bir Falcao izleyebiliriz. Bu da Galatasaray'ın yeni bir transferi Falcao gibi olur. Onun için de bakalım göreceğiz. Çalışmalarına devam ediyor.
Yani bir gerçek var ki sakatlığı geçtikten ve takımda oynamaya başladıktan sonra zaten arka arkaya goller attı. Takımın en golcü futbolcusu oldu.
Ki bravo.
O pandemi sonrasında eğer aynı şekilde devam edebilseydi, yani oynasaydı, oynayamadı çünkü yine sakatlığı.
Gol sayısı da artardı.
Gol sayısı devam ederdi, artardı. Belki Galatasaray'ın o pandemideki o 8 maçlık başarısızlığı değil de başka bir şeyi de görebilme imkanımız da olabilirdi.
Konuşabiliyorduk. Doğru söylüyorsun. Kesinlikle.
Yani onun eksikliği çünkü hissedildi açıkça söylemek gerekirse.
Kesinlikle. Kesinlikle hissedildi.
Bir de o bölümde de arka arka işte Falcao'nun, Onyekuru'nun yine aynı şekilde son anda gitmesi, Muslera'nın sakatlığı.
Evet. Şimdi tabii farklı isimler de gelecek. Yani kadro yapılanmasında Galatasaray mutlaka farklı isimler de katılacak. Yani kanat oyuncuları değişecek. Yani Belhanda, Feghouli'nin gitmesi halinde çok farklı bir takım izleyeceğiz. Belki Diagne ile ben bir Babel, iki Feghouli diyorum.
Siz Feghouli'nin de gitmesini bekliyor musunuz?
Yani Feghouli'nin hocanın
Belhanda kalıyor mu yani o zaman?
Babel'i ayrı yere yazıyoruz da Belhanda.
Ha, evet.
Ben Belhanda bir, iki Feghouli.
Yani imkan olursa ikisiyle birlikte, imkan olmadığı takdirde ama Belhanda sanki olmazsa olmaz gibi.
Çünkü
Yani daha doğrusu ayrılma konusunda olmazsa olmaz gibi.
kesinlikle. Kesin bir de Ersin biliyorsun çok önemli mukaveleler aldılar. Çok yüksek rakamlar aldılar. Hani şimdi Muslera'dan da bahsettik. 3,5 milyon euroluk bir yıllık ücreti var. Bunlar kolay kolay başka <clears throat> ülkelerden ve takımlardan pandemi sonrasında alınacak paralar değil. Performansınız ne kadar üst seviyede olsa da takımların durumu müsait değil buna. O nedenle Falcao'nun farklı aktörlerle beraber mesela Omar'ın bile maçlarını izlediğim için söylüyorum. Omar'ın şöyle bir ayırdım bir yarım günümü Omar için. Falcao'nun performansını tetikleyebilir. Mariano'nun hatırlıyor musun? İyi oldu. Atakları iyi sonlandırdığında çok gol attırmıştı. Ön direğe sert orta, Falcao'nun dokunuşları vardı.
Tabii. Bu sezonda son bölümde 5 tane asist yaptı.
Bravo. Bravo. Omar'ın Mariano'nun çok üstünde yeteneklere sahip olduğunu düşünüyorum. Çok çok daha iyi adam eksiltebiliyor. Çok çok daha iyi dribling kabiliyeti var. Çok çok daha iyi dip çizgiye inip asist özelliği var. Bu da bir santraforu tetikler. Aynı şekilde seninle dün Vedat Muriç'in de konuşmadık mı? Rizespor'da Melniak'ın gelişiyle ne kadar farklı bir kimliğe büründüğünü, gol adedinin ve çeşitliliğini yarattığını ve Fenerbahçe'ye transfer yaptığını.
Doğru. Peki Galatasaray'ın bölümünü bitireceğiz. Kayseri